Selam millet, ben Jadmaga. 7 Days to Die'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, son bölümden bu yana biraz ara verdim. Aradan bir gün falan geçti. Oyunda değil tabii, gerçek hayatta. Ve girdiğimde tabii zombiler hala buradaydı. Polis evine, polis barınağına sığınmıştık hatırlarsınız. Yalnız polis barınağı da dayanmadı yani. Darmadağın ettiler burayı da. Şunları falan ben koydum. Bunlar normalde kırdılar, döktüler. Biraz silah parçası falan çıktı. Tabii çoğunu almadım. Böyle işte eşya falan çıktı. Belki daha sonra ihtiyacımız olursa uğrarız. Başka arka tarafı yıktılar. İçeri girdiler. Alt kattalar şu anda. Gördüğünüz gibi bir sürü zombi var. Ben buradan biraz level kasmaya çalışıyorum şimdi. Yani onları öldürüp alabildiğim kadar XP almaya çalışıyorum. Şuradan bir tane daha kırayım da belki düşer. Heh, düşsün. Şimdi şu köpeklere gıcık oluyorum ya. Çok ses çıkartıyorlar. Ama çok zombi var değil mi? Bir bu kadar daha da öldürdüm yani. Onu da düşünün. O öldü. Şunlar çok sinir bozucu. Bir de ölmüyorlar ya. Baya baya sıkıyorum. Arkamızdan gelmesinler de. Of. Derken bir tanesi geldi. Birinin kafasını uçurduk. Okum da azalmış. Taşım var mı? Bolt yapmam lazım biraz daha. Bolt. Yani elimdeki okundan. 214 fazla da. 100 diyelim. 100 tane yaptıralım. Craft. Taş toplayacağız bir yerde unutmadan. Kimse yok. Elemanı öldürdük. Yani şey yokken Allah Allah. Walking Dead dizisi başlayana kadar bizi bu 7 Days to Die herhalde bir idare edecektir böyle. Biz bunu öldüremeyeceğiz ya. Gücümüz yetmeyecek yani. Baksanıza kaç defa 10 kere sıktım ben buna. Ölmeyecek. Nasıl bir zombi ise güçlenmiş zombi. Gel. Feral ha. Evet. Biraz daha gidelim. Neyse ki bir tane geldi şu anda. Birkaç tane gelse hiç uğraşamazdım. Düşmek üzere aşağıya. Bir kere vurmayı deneyeceğim ama ölmek istemiyorum. Canımı fullleyeyim.
Belki düşürürüz. Hadi. Belki bayıltırız dedim. Olmadı. Of, fena vurdu vallahi. Bayıldı mı? Öldü mü? Bayılmış. Ölür mü hiç o? Ya ölür de bu kadar kolay ölmez. Evet, bandaj yapmak zorunda kalacağım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ha. Bandaj değil de son şeyi harcadım. Son can first aid kit'i harcadım. Yakından vuracağım bir tane daha. Of. Of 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 of. Öl lan. Öldü galiba. Ha, sonunda öldü. 10 kere sıktık ya. Şimdi şunu kullanalım. Use. Painkiller basacağım. Beni bir süre idare etsin yeter. Canlandırmaz ama en azından motora kadar kaçırır. Kaç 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 kaç. Motora kadar kaç. Heh. Gazla abi. Bunlar bizi vallahi öldürecek. Acımayacaklar. Köpek geliyor peşimizden. Azıcık uzayalım, şu köpeği öldürelim. Bir tur atıp geri gideceğim aynı yere. Orada çünkü bir sandık görmüştüm. Sandığı almadım galiba. Ama çok zombi geldi ya. Gece boyu onlarla uğraştık. Şurada bir durayım mı? Şu evin içine gireyim mi? Oo, bayağı zombi geçiyor. Heh, canımız da varmış burada. Şu mermileri ya da magnum parçasını bırakayım. Ya da rocket launcher'ı bırakayım. Belki magnum parçasını atarım daha sonra. Yalnız görüyor musunuz ne kadar çok zombi var. Şimdi bunu mu kullanayım, painkiller mı kullanayım? Painkiller beni biraz daha kurtaracaktır. Çok da hızlı doldurmasına gerek yok şu an canımı. Gelen giden yok nasıl olsa. Polis zombilerden biraz öldüreyim yalnız. Çok fazla şey harcadım. Sniper mermisi harcadım. Çıkarsa bir onlardan çıkar mermi. Bandaj süper. Harika.
Use diyorum. Geri atıyorum oraya. Dursun orada. Tamam. Burada neyimiz var? Kağıt. İstemez. Kurulacağımız yeri bulamadık hala yalnız. Bu polis binası sağlam geldi bana. O bile dayanmadı. Yapacağımız şey belli. Buranın üst katını yağmalayacağız. O arada gidip polisleri öldüreceğiz. O alt katı varmış üst katından ziyade. Bir çantamız var. Silah parçaları, spike club falan. Evet, alt katına da bakmak lazım. Yalnız şey geçti, uçak geçti, duydunuz mu bilmiyorum. Önceki gün kaçırmıştım uçağın drop'unu. Bugün de kaçırırsam çok üzülürüm. Ha, mermi var. Gel de şimdi o mermiyi alma. Neyse, kalsın orada o mermiler. Benim şu uçağın drop'unu bulmam lazım. Evet, bayağı bir parça var ama drop nerede? Heh, dümdüz o tarafta. Polisler de arkamızda. Hadi drop nerede? Kaybettik. Köpek geliyor bir tane peşimizden. Dumanı sisi çıkmaya devam ediyor mu? Aa. Bulamayabilirim. Anlaşılan evet, airdrop'u bulamayabiliriz. Ama sanki biraz sol tarafa doğru düşmüştü. Ya yol üstünde bulamazsak birazcık sola bakacağız. Yani bakalım, bir sol mahalleden tur atıp geri döneceğiz ya. En kötü ihtimal. Şimdi ben şu yol üstünde bulduğum şeyi de bir elden geçireyim. Şimdi bir dakika, burada bir tane şey var. Geyik var. Ayı var mı? Daha önce ben burada bir ayı görmüştüm. İlk şehre geldiğimde bir ayı görmüştüm. İşte karşıda. O ayıyı kaçırmayalım. Sandığa bakalım ama bu arada. Sandık yok galiba. Ne var şimdi orada? Tavuk mu var? Yani tavuğu bilmiyorum ama şu ayıyı bir alayım önce. Çantamda yer yok, farkındayım.
Şimdi hemen refuel diyelim önce. Şunu bir yakıtlarla dolduralım. Tamam, yakıtımı bitirdim üstümdeki. Güzel. Bir tane yer açıldı çantamda. Eti üstüme alacağım. Onun yerine bir şey bırakmam lazım. Fırınları bırakayım. Gayet iyi oldu böyle. Mermiyi bırakamıyorum. Şimdi et, deri, tamam. Hayvandan çıkacak malzemeler bunlar. Sağlam vurdum ama. Belki öldürürüz. Hayır. 1, 2. Öldürdük, tamam. Güzel. Şimdi sessizce şunları da öldürelim. Ya da bıçağımızı elimize alalım. Ne varsa onu öldürelim. Tamam. Tamam. Şimdi senin kafanı bir kıralım. İşe yaramaz şeyler var üstünde. Tamam. O da gitti. Kitap var. Kaçıramam. Kitabı kaçıramam. Treasure map. Ayıyı almam lazım yalnız etini. Arkadaşlar. Bana bir müsaade etseniz. Tamam. Tamam, yeter mi? Tamam, şimdi ayının etini alacağım. Tamam mı, izin veriyorsanız. Heh. Süper. Deri ve et. Harika. Şimdi çantamızda bir tane daha hazine kitabımız oldu. Canımız falan full. Devam edebiliriz. Motorumuza gidelim. Şu baştaki eve mi baksak bir gelmişken ya? Bir de mezarlığa mı baksak? Tamam, buraya bakalım. Şu an dezavantajım kokuyor olmam. Etleri dışına bırakırsam motora o da hallolmuş olacak. Evet, eti bırakıp yerine fırına alayım. Nasıl olsa cooking potlardan şey yapacağız yani. Bulacağız bir yerlerde. Şimdi arka kapıdan mı girelim, ön kapıdan mı girelim derken buradan dalıyorum. Kapı açıkmış zaten. Hiç parçalamayalım. Evet, güzel bir fırınımız var. Tabii ev biraz eskimiş ama elden geçse güzel olacak bir ev. En azından dizaynını hoş yapmışlar. Topla abi topla. Ne varsa topla. Buzdolabında ne var?
Tava falan filan ne varsa alıyorum. Suyu da içeyim şuradan. Drink. Kaç oldu? %54. Bir tane daha içeyim o zaman. Susamışız. Tabi o kadar zombi kestik canım. Kolay mı? Çıkıyorum bir üst kata. Bu da açıkmış. Kapı hiç kilitli değilmiş ya. Hayret. Evet, tuvaletteki suyu alacak değiliz şu anda. O kadar düşmedik yani. Evet. En çatıya baktım. Bir şey yok. Biraz korkunç bir yer. Ama ne yapalım? Öyle orta katında bir şey yok. Alt katı da yok galiba buranın. Ben burada kalmam arkadaş. Çıkıyorum ben buradan. Çok döküntü bir ev. Bir yandaki yere bakmak istiyorum ama. Şu mezarlığın tam yanındakine. Sonra da benzinlik var, ona bakacağım. Bir de burası neymiş çok merak ettim ya. Şurası. Taş mı sadece? Beyaz görünce şey sandım. Neyle başlayan ne vardı? Nitrat diye isim geldi de nitrat değil. Anladınız siz onu. Şu patlayıcı yaptığımız malzeme var ya. Evet, geldik buraya. Garajdan bir giriş açıyoruz. Bu ev lüks olması lazım ya. Ya da bir yanda bir tane havuzlu ev olacak. O da lüks olması lazım. Bu değilse bile. 3, 4. Oo, güzel. Bir çantamız var. İçinde silah parçalarımız var. Shotgun. Yapılır. Bir sesler geliyor ya. Güzel shotgun yapılır burada vallahi. Evet, birisi buraya gitmeye çalışıyor. Bırakalım o çalışmaya devam etsin. Geldik içeriye. Ok varmış ya, ben ok istemiyorum ki. Oo, bunu isterim işte ama. Kitapların hepsini okurum. Öğrenmişim daha önce ama olsun. Kıyafet yapımını level atlatmış olduk. Oo. Ha, süper. Bir kanatmanız eksikti zaten. Süper.
Hadi. Tamam, öldüm mü? Şimdi ben... O şapka da çıktı. Bir uz diyelim şuna. Antibiyotik kullanmama gerek yok aslında. O arada bir tane bandaj yapmak istiyorum. Ölmeden ama. Craft. Bandajı da kullanacağım kanamam bitsin diye. Kanamayı da bitirdik. Bundan sonrasında antibiyotiklerle, painkiller'larla falan şey yapacağım. Canımı dolduracağım. Şu mikrofonu azıcık ayarlayayım da. Heh. Yani saldırı altında değilken canımı doldurmak için şey harcamak istemiyorum. Kafalığımız ne kadar bu arada? 150'lik kafalığımız varmış. Bir tane daha fena olmaz. Şu magnum parçasını bırakıyorum. Evet, çöpten falan artık ne varsa alıyoruz. Oo, yemeğe bak. Ye. 1.6. Güzel wellness veriyor. İşte o yüzden yemek istiyorum da. Your heart, soul and bilmem ne daha sıcak diyor. Evet, şunu da içelim bari. Bu ne veriyormuş? Fullness health. O araba aküsü. Güzel parçalar. Cidden güzel parçalar. Tamam, şu yemeği de bırakayım. Gerisinin çok bir önemi yok. Gerisi kalsa da olur. Ama bıçağımız var mı? Bıçağımız da olması lazım. Tamam, bıçağı da bulmam lazım. Çünkü daha yeni üstündeydi o bıçak. Heh, burada. Tamam, süper. Tamam, çıkıyorum ben buradan şimdi. Motorumu atlayıp gidiyorum. Evet, burada da mezarlık var. Değişik bir görüntü oldu yalnız. Koşuyor gibiyim. <laughs> Motor buglarından da bıkmadık yani. Her türlüsü eğlenceli geçiyor. Motora mı biniyorum, koşuyor muyum? Neyse arkadaşlar. Gece olmak üzere ben hemen bir yere sığınıp gece orada geçireyim. Sessiz geçirmek istiyorum. Korkmadan geçirmek istiyorum. Geçen seferki gibi uğraşamayız çünkü. İnip yeniden bineceğim ya. Heh, düzeldi. Tamam. Zombi var. Zombi olmayan bir yer var mı? Şurası var gibi. Tamam. Şuraya çıkacağım. Tamam, buraya çıkıyorum.
Çatılar mükemmel ya. Çatılara niye çıkmayalım arkadaşlar? Hadi süper süper. Burası da gayet güvenli. Tamam. Ben akşam burada geçireyim. Tekrar videoya dönerim. Süre çok uzun olmadıysa. Altımızda da yemek dükkanı varmış. Hem etrafı buradan bir gözleriz. Ne var ne yok alabileceğimizi görmüş oluruz. Kasaba da güzel kasaba yani. Kurulabileceğimiz bir yer. Map'e hiç bakamadım. Biraz etrafı açayım map'i. Kasabaya kurup kurulmamaya karar vermeden önce. Belki bir maden yeri falan görürüm. Gidip oraya kurulmaya başlarız. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi çıkıyorum videodan.